Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis, böyle çok tatlış bir görüntüsü olan bu kurabiyelerin tarifini vereceğim. Ben bu kurabiyeyi ilk pastane kurabiyesi olarak pastaneden yemiştim. Ee, sonra dedim ki neden ben de bundan yapmayayım. Görüntüsü benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden hemen yaptım. Tarifi de hemen sizlere gönderiyorum. Öncelikle iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış margarin ya da tereyağını derin bir kasemize alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Ardından hamurumuzun içine bir adet yumurta sarısını ekliyoruz. Ee, beyaz kısmını kesinlikle atmayın çünkü üzeri için kullanacağız. Bir kenarda beklesin. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı pudra şekeri, bir tatlı kaşığı silme tuz, iki çay kaşığı zerdeçal, dört tatlı kaşığı kadar da sirkemizi ekliyoruz. Sirke kurabiyemize hem böyle kıyırlık veriyor hem lezzetini arttırıyor. İçerisindeki zerdeçal hoş bir renginin olmasını sağlıyor. Bu malzemelerimizi ekledikten sonra unu katmadan bir malzemelerimizin karışmasını sağlayalım. Kurabiye hamuru yaparken ben en çok da bu kısmını sevmiyorum. Birazcık görüntü hoş olmuyor bu aşamada karıştırırken. Ama sonrasında çok tatlı bir hamurumuz olacak. Ununu ilave edince tam olarak kendini toparlayacak. Malzemelerimiz karıştıktan sonra da hemen ununu ilave etmeye başlıyoruz. Bu tarif için üç buçuk dört su bardağı kadar un yeterli oluyor. Kesinlikle kontrollü ekleyin. Özellikle de üç su bardağı un ekledikten sonra biraz daha yavaş yavaş ekleyin ununu. Ki o ayarı kaçmasın, o kıvamını yakalayabilelim. Yani bir anda bir su bardağı bir su bardağı şeklinde eklemeyin. iki su bardağı unu ekledikten sonra bu şekilde yoğurarak yavaş yavaş unu yedire yedire hamurunuza katarsanız çok daha güzel bir şekilde sonuç alırsınız. Bu arada videomu izlerken bana destek olmak için de videoma aşağıdan beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Genel olarak pratik tarifler paylaşıyorum kanalımda. Çoğu kişinin hoşuna gideceği, kısa sürede hazırlayabileceği tarzda tarifler. O yüzden takibe geçmenizi öneriyorum.
Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarımı yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da biraz daha hızlı şekilde tarifleri paylaşabiliyorum. Çok daha çabuk tariflere ulaşabilirsiniz. Yine oradan da bana destek olursanız beğeni ve yorum yaparak çok sevinirim. Bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru yoğururken asla acele etmeyin. Bir anda ay bunun unu az geldi biraz daha ekleyeyim ekleyeyim demeyin. Görüyorsunuz zaten kasenin kenar kısımlarında, alt kısımlarında unlar da birikmiş oluyor. Kasemizdeki tüm unu yedirerek, yani elimize yapışmayacak ama yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Kesinlikle çok lezzetli oluyor. İlk ben bu tarifi, yani bu kurabiyeyi yediğimde bir piknikteydim. Oradaydım. Ee, çok da lezzetli olduğunu düşündüm. Sonra da işte dedim ki ben de yapayım bu kurabiyeden. Hem dondurucumda hazır şekilde bulundurabilirim. Hem de hemen de yiyebiliriz zaten çayın yanında. Çok güzel oluyor. Çocuklarınızın beslenme çantasına da çeşit olsun diye de ekleyebilirsiniz yanlarına. Okula giden çocuğunuz varsa. Böyle hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ve hamurum tamamen artık toparlanmış. Ununu iyice içine almış durumda. Hemen hamurumu alıyorum yanına. İsterseniz bu şekilde kavrulmamış susam, isterseniz kavrulmuş susam kullanabilirsiniz. Ben ikisinden de biraz biraz yaptım. Ayırdığımız yumurta beyazını mutlaka çırparak yanımıza alalım. İyice çırpılıp böyle köpük köpük hale gelmiş olmalı yumurta beyazı. Sonrasında böyle hamurumdan parçalar koparıyorum. Bir ceviz büyüklüğü kadar. Şeklini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz e, merdane ile açarak böyle kare şeklinde keserek de yapabilirsiniz. Tercih meselesi ya da kurabiye kalıbı da kullanabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Şekil verdikten sonra önce yumurta beyazına, sonrasında da susama batırıyorum. Ve pişirme kağıdı serdiğim tepsime hemen diziyorum kurabiyelerimi. Bu arada hangi illerden beni izliyorsanız, hangi illerden, hangi ülkelerden beni izliyorsanız yorumlara bir selam bırakırsanız çok sevinirim. Merak ediyorum beni nerelerden izliyorsunuz.
Tüm hamurum bitene kadar bu şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Kurabiyelerim, e, şekil verirken kurabiyelerime aynı zamanda hemen fırınımı da açıyorum. Çünkü önceden ısınmış fırına kurabiyelerimizi katmalıyız. Önceden ısınmamış fırına eğer koyarsanız kurabiyelerinizi dış kısmı hemen e, kabuk şeklinde olmayacağı için e, kurabiyeleriniz salar, erir. Yani hoş olmaz sonrası. O yüzden kurabiye yapacağınız zaman mutlaka önceden ısınmış fırına koymalısınız. Tüm hamurum bitene kadar devam. Ben size göstermek için ilk yaptığım kurabiye hamurunu hemen yumurta beyazına batırıp susama batırmıştım size göstermek için. Ama devamında siz yaparken bu şekilde önce hamurlarınızın tümüne şekil verip daha sonrasında yumurta beyazına ve susama batırırsanız daha güzel, yani daha kolay yapabilirsiniz. Çünkü ilk seferde yumurta beyazı ve susam yapınca elinizi her seferinde yıkamak zorunda hissediyorsunuz. O yüzden bu şekilde yaparsanız daha kolay olacaktır. Ve kurabiyelerimizi önceden ısınmış yüz seksen derece fırında bu şekilde hafifçe kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.